Herkese tekrar merhaba. Az önce böyle neon ve yaz makyajı yaptım. Kıyafetlerimle makyajım da uyumlu oldu. Bugün videonun başlığından da anladığınız üzere yeni aldıklarım ve bitenler ürünlerini sizlere göstereceğim. Az miktarda ürün var ama çabuk çabuk böyle çok çok biriktirmeden sık sık sizlerle paylaşmak istediğim için şimdi çekiyorum bu videoyu. Öncelikle Trendyol'dan aldığım bu şapka ve bu üst. Bunlar takım değil ama bayağı takım gibi oldular. Trendyol'daki herhangi bir mağazadan aldım. Markasını şu an hatırlamıyorum ama link bırakırım yakın zamanda. Bunu da Bershka'dan aldığımı zannediyorum. Yine Trendyol'daki Bershka'dan. O yüzden makyajıma çok uyumlu oldu. Bu ikisi için de çok mutluyum. O zaman önce bunlardan bahsetmişken yeni olanları size göstereyim. Evet, şapkamı <laughs> çıkardım. Mudo'dan da şöyle çok tatlı mumlar aldım. Benim muma ihtiyacım vardı. Güzel kokuyorlar. Renkleri de tam benlik ve evimle de çok uyumlu olduğu için Mudo'dan bu mumları aldım. Bunların linkini maalesef bırakamıyorum çünkü tekrar baktığımda bitmiş olduğunu gördüm. Stokları tükenmiş ve bayağı bir indirimdeydi. Orijinal fiyatı 50 liraydı ama ben tanesini 20 lira gibi bir fiyata aldım. Yine Trendyol'dan Super Grow aldım. Daha önce lise zamanımda bunu yine kullanmıştım saçlarımın yoğunlaşması ve uzaması için. Bence bayağı bir işe yaramıştı. Madem evde duruyoruz, gerçi çok bir zaman kalmadı, yakında iş açılacak gibi duruyor. Bunu evde dururken kullanayım diye düşündüm. Geceden sürerim, sabah kalkınca yıkarım. Saçlarım uzar ve daha fazla güçlenir diye düşündüm. Kokusu da Hindistan cevizi gibi kokuyor. Bunu da denemeye başlayacağım. Birazcık birkaç ay deneyimledikten sonra sizlerle yorumlarımı zaten paylaşırım Instagram üzerinden. Çünkü bitirmem zor. Bitenler videoma girmesi biraz uzun zaman alacak gibi. Bir de <laughs> ipek kirpiklerimi çarşamba günü bakım yaptırabildim. Onun öncesinde yine Trendyol'dan Lionesse markasının üçlü takma kirpiklerini almıştım. Kirpiklerim dökülmüşken bunlarla idare ediyordum. Videolarda bunları takıyordum. Bayağı güzel ama bayağı siyah ve uzunlar. Benimki çünkü medium ultraymış. Bir de bunun longu varmış ama bunlar bayağı uzun ve siyah dediğim gibi. Dokuları güzel kirpikleri. Bayağı belirgin ama. Söyleyeyim, isterseniz bakın. Bu markanın kirpikleri güzel. Bir de yapıştırıcım bitiyordu. Duo'nun şöyle kirpik yapıştırıcısını aldım. Siyah renkli olanı. Ama çok çok beğenmedim. Biraz sakız gibi yapış yapış uzuyor. Normalde en iyi kirpik yapıştırıcısı Duo derler ama bilmiyorum, ben çok beğenmedim bu geleni. Dark tone olan waterproof güya ama bence değil. Sakız gibi uzuyor, yapışıyor. Yeni aldıklarımın arasında Rexona'm bitmişti.
Bunu ben Carrefour'dan aldım. Geçen gün işe gittiğimde Carrefour'da 10 lira gibi bir fiyata inmişti. Normal fiyatı 20'ye yakın. O yüzden bunu alıp bulduğuma bu fiyata çok sevindim ve hemen aldım. Yine Carrefour'da şöyle parmağımdaki ojeler, hatta bunlar pembe ve mavi, çok tatlı renkleri var. Choice markasının 107 ve 106 numaraları pembe ve mavi oje. Mavi olan 106, pembe olan 107 numara. Çok tatlı, Carrefour'daydı. 4 küsür bir fiyatı vardı. Uygun bir fiyata. Bunları da aldım. Son olarak karantinanın başlarında bu tırnak bakımı, kendi takma tırnaklarımı çıkardığım için kendi tırnaklarımı sertleştirmek ve hızlı uzatmak amacıyla papila.com'dan aldığım iki tane ürün olmuştu. Bunları Instagram'da paylaştım. Burada da göstereyim. Şu LC'nin, neydi bunun adı? Active Apricot. Bu bayağı tırnakları kalınlaştırıp, sertleştirip uzatan bir ürün. Bayağı güzel. Siz de bakabilirsiniz. LC'nin zaten çoğu ürünü çok iyi tırnak bakımı açısından. Benimkiler yavaş yavaş toparlanıyor. Bayağı bir uzadılar. Arada kırılsalar da hala şimdilik halleri iyi. Bir de yine LC'nin Wow adlı kalıcı ojelerinden aldım. Bu kalıcı ojeleri top coat'la birlikte sürmek gerekiyor. Çok da tatlı bir rengi var. Princess Doll ismi bunun. Red Gel Polish diye geçiyor. Aşırı tatlı açık pembe bir rengi var. Yani top coat'la uyguladım ama yine 2 günde çıktı. Aynı normal ojeler gibi. Ya benim tırnaklarım gerçekten oje tutmuyor, bir günde atıyor. Ya da bu kalıcı oje falan değil bence. Bence bakmanıza bile gerek yok ama bu LC'nin Active Apricot'u bence tırnakları yumuşak olanlar, daha hızlı, daha sağlıklı uzatmak isteyenler kesinlikle baksın. Evet, bunlar yeni aldıklarımdı. Şimdi biten ürünlerime geçiyorum. Bitenlerin başında Rexona'nın az önce yenilediğim Powder Dry'ı var. Bu Powder Dry'ı çok seviyorum ama çok fazla sürmemeye çalışıyorum. Gözenekleri tıkamasını istemiyorum. İkinci olarak Pantene'in onarıcı ve koruyucu bakım saç yağı var. Bunu tekrar yenilemedim ama yenilemem lazım. Ama bu markamı alırım, başka bir markamı bilmiyorum. Ama bundan da çok memnunum. Hemen saçları açıyor. Ama besleyip uzattığına ve onardığına dair bir düşüncem yok açıkçası. Çok üzüldüm bittiğine. Bunun büyüğünü de hiçbir yerde bulamadım. Morfoz'un böyle saç açıcısı. Bunu da banyodan sonra sürüp saçlarımı taramam da çok kolaylaştırıyordu. Çok hızlı oluyordu gerçekten. Bunu da çok seviyordum. Bitirdim bunu da. Benli'nin el ve vücut kremini de bitirdim. Şöyle bir boyu. Yenisini almıştım zaten. Başka bir markanın sanırım. Bu da bitti. Bayağı güzeldi kokusu. Diadermi'nin şöyle bir yüz kremi vardı. Lift and Super Filler gündüz kremiymiş. Bunu da bitirdim. Bunu da zaten her zaman videolarımda kullanıyordum. Bunu da biliyorsunuzdur. Bundan da çok memnunum. Diadermi'nin başka bir çeşit olan kremini aldım şimdi. Onu kullanıyorum. Karantinada olduğumdan beri 3 şişe aseton bitirdim. Bu büyük olan şişe, 2 tane de küçük şişe bitirdim. Onların kutusunu atmışım. Ama gerçekten aseton almaya başlamak ve Bitirmek sürekli gerçekten beni çok yıpratıyor. Çünkü benim böyle kenarları çıkmış ojelere gerçekten sinirim var, böyle alerjim var. Hemen silip yenisini sürüyorum ya da üzerine kat çıkıyorum, daha berbat oluyor falan. O yüzden o kadar çok aseton tüketiyorum ki yani tırnaklarım için de zararlı, benim için de bence. O yüzden ben en iyisi tırnaklarıma geri döneyim. Çünkü oje tutmuyor tırnaklarını, direkt atıyor ve çok sinir oluyorum. Bir sonraki ürün Neutrogena'nın siyah nokta karşıtı toniği. Zaten ben bunu bir seneye yakındır kullanıyorum. Kaç şişe bitirdim bilmiyorum. Geçen günlerde paylaşmıştım. Trendyol'dan almıştım mecburen gratisler kapalı olduğu için. Oradan aldım. Şu an yenisini kullanıyorum. Bayağı sevdiğim bir tonik. Ferahlatıyor. Biliyorsunuz ki birkaç video önce saçlarımı boyamıştım. Bu Colorista boyasının içinden, bleach'in içerisinden böyle bir mor saç kremi çıkmıştı. Bu saç kremini hani boyadıktan sonra ilk o videoda bir kere denedim. Ondan sonra tüpte bayağı bir kaldı. Her şampuandan sonra ben krem olarak bunu kullandım ve bitirdim. Gayet güzel bir saç kremiydi. Böyle çok tatlı da bir rengi vardı. Bunu da bitirdiğim için bu videoya koymak istedim. Bunu da atıyorum. Boyaların içinden çıkıyor. Ayrıca satılmıyor. O yüzden ayrıca bulamazsınız. L'Occitane'in el kremi, evde olduğum sürece sürekli elim çamaşırda bulaşıkta olduğu için ellerim çok kuruyordu. Böyle iki tane el kremi bitirdim. Süt konsantreli bir el kremi. Diğeri de yine L'Occitane'inmiş. Bu da çiçek kokulu bir el kremi. Bunu da bitirmiş oldum. Son olarak Victoria's Secret'ın body mistlerinden Aqua Kiss. Bu benim ikinci şişem. İkinci şişemdi. Üçüncü şişem de yedekte duruyordu Allah'tan. Gidip almama gerek kalmadı. Bu Victoria's Secret'ın tek ve en güzel kokusu Aqua Kiss bence. Fresh koku seviyorsanız, eğer tatlı koku sevmiyorsanız kesinlikle buna bakabilirsiniz. Bunu da bitirdim. Benim bitenler videom böyleydi. Arada ev için ya da bakım için ya da giyim olabilir bir şeyler alıyorum Trendyol'dan. Instagram'da linklerini paylaşıyorum genelde. Burada kısaca güzellik ürünlerinden bahsediyorum. Bu kıyafetler ekstra bonus oldu şu anda üstümde oldukları için. Beni oradan da takip ederseniz güncel olarak neler aldığımı, indirimleri, linkleri paylaşıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.